Evet, Sayın Başkan, değerli vekiller, gerçekten böyle bir hükümette muhalefetin de çok zor olduğunun altını çizerek sözlerime başlamak istiyorum. Çünkü muhalefet olarak her bir muhalefet milletvekilinin eminim ki bir ajandası vardır, gündeme taşımak istediği konular vardır. Fakat böyle bir hükümet döneminde maalesef yetişemiyoruz. Yaratılan bu suni gündemlerle birlikte vakit harcıyoruz. Ve gerçekten bu hükümet döneminde yapmış oldukları hataları, şaibeli işleri, yanlışları takip etmekte gerçekten zorlanıyoruz. Ben kabataslak elimdeki dosyalardan bir baktım ve 30 madde çıktı. Bunların her birinin bir gündem dışı konuşma olması gerekiyordu. Masaya detaylı bir şekilde yatırılması, mercek altına alınması gerekiyordu. Fakat maalesef yetiştiremiyoruz biz bile. Evet, bunları sıralamak istiyorum. Sayın Başkan, değerli vekiller. Öncelikle Lefke bölgemin sorunlarını taşıyarak sözlerime başlamak istiyorum. Öncelikli olarak Gemi Konağı bölgesindeki balıkçı barınağının, yani askeri limanla birlikte kullanılan balıkçı barınağının sorunlarıyla sözlerime başlamak istiyorum. Çünkü Sayın Başbakan oradaki balıkçılara bir söz vermişti. O söz ile birlikte balıkçıların aslında ekmek teknelerine geri dönmelerinin yolunu açacaktı. Fakat maalesef burada herhangi bir girişim olmadı. Orada bir tüzük vardır ve bugün itibariyle Gemi Konağı Yedalga bölgesindeki balıkçılar evet kendi ekmek teknelerine ulaşamıyorlar veya orada sürekli olarak sorunlar yaşıyordu. Bu sorunun kısa bir süre içerisinde çözülmesi gerekiyordu. Lefke Güzelyurt yoluna değindi ilgili bakan da. Fakat bugün itibariyle Lefke bölgesinin nüfusu böyle sadece 10 bin 11 bin değildir. Sayın Başkan, değerli vekiller, günlük nüfusu 30 bin üzerindedir. Yani bugün itibariyle bir nüfus sayımı yapılacak olsa aynı zamanda Lefke Avrupa Üniversitesi'nin oraya taşımış olduğu 11 bin öğrenciyle, öğretim görevlisiyle, onların aileleriyle, ziyaretçileriyle birlikte günlük olarak 30 bin nüfusun oluştuğu Lefke bölgesinde maalesef eski yol artık hükmünü yitirmiştir ve bu kalabalığa, yoğunluğa cevaz vermiyor. Onun için buralarda hızlı davranmamız gerekiyordu. Orada artık bugün itibariyle ne bir mandıra sorunu vardır, ne bir zeytinlik sorunu vardır. Oradaki sürecin hızlanması gerekiyor. Fakat son günlerde, geçtiğimiz günlerde Sayın Bakan, ilgili Bakan Arıklı'nın bir demeci olmuş, yanlış hatırlamıyorsam. Orada bir su hattı varmış. O su hattı bu yolun üzerinden geçiyormuş. Onun değişmesiyle ilgili bir kaynağa, ekstra bir kaynağa ihtiyaç olduğuyla ilgili bir ihbar var. Eğer böyleyse gerçekten işimiz zor ama artık bu yolun da hızlı bir süre içerisinde yapılması gerekiyor. Lefke Mahkemesi'ni örneğin gündeme getirmeye yetiştiremedik arkadaşlar. Lefke ilçe oldu. Lefke ilçe olmadan önce mahkememiz Lefke'deydi fakat bugün itibariyle Güzelyurt'ta hizmet vermeye çalışıyor. Buraya değinilmesi gerekiyor ki birkaç yüz bin TL'lik ufak bir kaynağa ihtiyaç var burada. Cengiz Topel Hastanesi'nin iyileştirilmesi için dörtlü koalisyon hükümetinden sonra oraya neler yapıldı sorgulamamız gerekiyor. Çünkü 30 bin insanın yaşamış olduğu, günlük olarak 30 bin insanın yaşamış olduğu bir bölgede maalesef ikinci derece hastane olması gereken Cengiz Topel Hastanesi gerekli hizmetleri vermekte zorlanıyor. Bu siyasi olarak uzak durulmasından kaynaklanıyor. Yoksa çok büyük bir maliyete ihtiyaç yoktur. CMC'yi gündeme getiremiyoruz arkadaşlar. 4 yıldır, 5 yıldır CMC konusunda Doğu Akdeniz'in belki de en büyük çevre felaketlerinden bir tanesidir. Sadece Lefke'nin bir sorunu değildir. Bütün Kıbrıs'ın buradaki Akdeniz ülkelerinin bir sorunudur aslında. Çünkü buradaki kirlilik, buradaki kirliliğin seviyesi her yere ulaşıyor. Bu konuda gerekli gündemi yaratamıyoruz. Hükümetin de belli ki ajandasında böyle bir başlık yok. Üniversitelerdeki yüksek öğrenime bir sektör olarak bakan birisi değilim fakat yüksek öğrenim alanına hizmet veren sektörler vardır ve geçtiğimiz dönem içerisinde, pandemi dönemi içerisinde online verilen eğitimin aslında esnafa yansıması çok olumsuz olmuştur. Bu dönem içerisinde bu online eğitimlerin masaya yatırılması ve yüz yüze eğitime dönülmesiyle ilgili hükümetin görüşlerinin ne olduğunu, planlamanın bu şekilde olması gerektiğini gündeme getirmek istiyorduk. Geçtiğimiz yıllar içerisinde Sayın Çavuşoğlu zamanında sonlandırılmıştı yüksek öğrenim strateji eylem planı hazırlanmıştı. Çok değerli bir çalışmaya imza atılmıştı geçtiğimiz dönem içerisinde. Fakat burada yapılması gerekenler maalesef yerine getirilmemiştir. Çok geri kalınmıştır burada. Bunların konuşulması gerekiyordu. Bununla birlikte evet, Sayın Öztürkler'in de çok değerli katkılarının olduğu bir strateji eylem planıydı. Bununla birlikte de, Sayın Başkan, değerli vekiller, gerçekten bir hükümet kurulur. Bakanlıklara belli başlı plakalar tahsis edilir. Fakat nedense bu plakalar kullanılmıyor ve sivil araç plakalarıyla geziyorsunuz. Nereden çekiniyorsunuz ve nerelere gidiyorsunuz da bakanlıkların plakasını kullanmaktan geri adım atıyorsunuz? Buradaki bir teamül değişikliğine gidiyorsunuz. Bunlar halk tarafından gerçekten soruluyor ve gündeme getirmemizi istiyorlar. Bununla birlikte sevgili dostum Devrim Barçın %13 olarak söyledi geçtiğimiz aydaki hayat pahalılığı. Fakat bu %13 değildir. Bu hayat pahalılığı İstatistik Kurumu tarafından maalesef belli ki siyasi müdahalelerle şaşırtılıyor.
Öyle Sayın Bakan. Evet, aynen öyle. Şimdi elektriğin ağırlıklı ortalaması 5.52. Şimdi siz elektriğe Sayın Bakan %200 zam yaparsanız, %200'e yakın bir zam yaparsanız bu aslında %11'lik bir artışın sadece ve sadece elektriğe yapılan zamdan yansıması gerekiyor. Yani bu ne demek oluyor? Eğer elektriğe zam yapılmamış olsaydı Mart ayı içerisinde, Mart ayındaki hayat pahalılığının %1-2 bandında olacağını önümüze koyuyor. Bu eğer buradaki hayat pahalılığını doğru bir şekilde ortaya koymazsanız, verileri saptırırsanız sizin önümüzdeki dönem içerisindeki ekonomi politikalarının temelinin sağlam olmaması anlamına gelir. O yüzden gözümüz İstatistik Kurumu'nun üzerinde olması gerekiyor. Solar izinlerle ilgili çok ciddi şikayetler geliyor. Belli başlı büyük firmalara, büyük işletmelere yüksek yüksek kurulum izinleri verilmesine rağmen maalesef yüzlerce, binin üzerinde dosya hane halkının, üreten kesimin, sanayicinin, küçük ve orta büyüklükteki esnafın izinleri maalesef bilinçli bir şekilde ilgili müdür tarafından bekletiliyor. Bu tamam değildir arkadaşlar. Yani bir tek işletmeye vereceğiniz izinin yerine yüzlerce hane halkına bu izinleri paylaştırabilirsiniz. Yöntemin bu olması gerekiyor. Büyük işletmelerden ziyade 1 megawattlık, 2 megawattlık, 3 megawattlık kurulumların yerine burada hane halkının, üreten kesimin, sanayicinin, esnafın öncelikli olması gerekiyor. Burada gerçekten çok ciddi ihbarlar vardır. Bir gelen diğer ihbarsa, gerçekten bu gerçekse bu yüz kızartıcı bir suç işlendiği, yani İçişleri Bakanlığı'nın bağlı bulunduğu kurumlarda yüz kızartıcı bir suç işlendiği ile ilgili bir ihbardır aslında. Nedir? Girne bölgesinde bir arazi, 30 dönümün üzerinde bir arazi, İmar izni %10, 1 milyon sterlin gibi bir rakama satılıyor. Öncesinde veya sonrasında %10'luk imar izni bir anda %35'e çıkartılıyor ve o arazinin değeri, 1 milyon sterlin alınan arazinin değeri örneğin ne yapıyor? 8-9 belki de 10 milyon dolara çıkabiliyor. Bunu da araştıracağız. Bunu mutlaka ve mutlaka gündeme getireceğiz. Gerekli soruşturmanın burada yapılmasını sağlayacağız. Bir diğer konuysa gerçekten gittiğimiz, yaptığımız her ziyarette özellikle su üreten firmalar, yani pet şişeyle bardak su, pet şişe üreten firmalar, damacana su üreten firmalardan gelen şikayetler var. Orada bir fon var Sayın Bakan. Üreticiyi burada yerli üretimi korumak zorundayız. Yerli su üreticisi korumak zorundayız. Oradaki fon maalesef komik bir rakamda kalmıştır ve başka ülkelerden gelen su bizim reyonlarımızı doldurmuştur ve pazar payını bizim yerli üreticimiz kaybetmek üzeredir. Buradaki fonun artırılması gerekiyor. Aksi takdirde dışa bağımlı olan ekonomimiz daha da bağımlı hale gelip geriye dönüşü imkansız bir yola sokacaktır buradaki işletmelerin.
Bununla birlikte belediyelerden tabii ki yerel gelirlerden toplanan rakamın 9.25'i yanlış hatırlamıyorsam belediyelere katkı payı olarak nüfusları oranında dağıtılıyor. Fakat geçtiğimiz yıl içerisindeki beklentiler düşük tutuluyor bilinçli olarak, bütçe cambazlığıdır. Bu başka bir şey değildir. Geçtiğimiz yıl içerisinde beklentiler düşük tutuluyor. Bununla birlikte gerçekleşen rakamlar çok yüksek olmasına rağmen yapılan tadil bütçeyle birlikte belediyelere aslında verilmesi gereken katkı payı verilmiyor ve bugün belediyelerin mali sorunlarından bahsediyoruz. En büyük nedenlerinden bir tanesi de buradaki bütçe cambazlığıyla belediyelere aktarılması gereken kaynağın tam olarak aktarılmamasıdır. Evet, E-Devlet konusunda çok şeyler söyleniyor. Türkiye Cumhuriyeti İktisadi ve Mali İşbirliği protokolleriyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin hibe kalemleri arasında yer alıyor. Fakat Sayın Başkan, değerli vekiller, yani siyasi kimliğimi bir kenara bırakalım. Bir yazılım mühendisi olarak konuşuyorum. Bu böyle çok zor, altından kalkılması çok zor, çok yüksek zeka gerektiren işler değildir bunların planlaması. Ve biz bunları, buradaki e-devlet projelerini kendi öz kaynaklarımızla, kendi iş gücümüzle, kendi mühendislerimizle, yazılımlarımızla yapabiliyoruz. Maalesef ve maalesef bu işler Türkiye Cumhuriyeti İktisadi ve Mali İşbirliği protokolleriyle birlikte gitmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yazılım firmalarını çok yakından tanıyorum. Çok güçlü firmalardır. Bu işlerin bu kadar uzun sürmemesi gerekiyordu. Bütün e-devlet yapılanmalarının tam anlamıyla ülkede vuku bulması birkaç yılda bitebilir. Fakat maalesef 10 yılı aşkın bir süredir yol alamıyoruz. Bu bizim iç sıkıntımız değildir ha. Bir şirket bir ihaleyi aldığı zaman gelir ilgili kuruma, kuruluşa, daireye gerek donanımını kurar, gerek gerekli dıştan satın almış olduğu yazılımları kurar, hatlarını çeker, o yazılımı yazar, bitirir, testini yapar ve teslim eder. Bu işler böyle gider. Bu işler böyle 10 yıl sürecek işler değildir ki Türkiye Cumhuriyeti burada çok deneyimdir. Fakat maalesef TürkSat'ın, ilgili şirketin buraya görevlendirmiş olduğu şirketler görevini üzgünüm ama ihmal ediyorlar. Teşviklendirme sisteminin gözden geçirilmesi gerekiyor. Sayın Bakan, siz de biliyorsunuz tabii ki böyle sınırsız çeyrek asır sürecek olan belli başlı sektörlere teşviklendirme sistemi olmaz. Yani artık bir yerde dur deyip de yerel bütçeye bir katkı verebilir pozisyona gelmesi gerekiyor. Özellikle turizm ve yüksek öğrenim alanına verilen teşviklerde ki buralardan da yapılacak olan bir ek kaynak gelecek tabii ki buradaki teşviklendirme toparlandığı zaman üretime dönük sektörlere ayrılması bu teşviklerin çok ama çok daha önemlidir. Bir ihbar geldi, teyide muhtaçtır. Fakat herhangi bir bakanlık tarafından örneğin 35.000 TL tanesi olan tesbihler birilerine hediye olarak verildi mi? 35.000 TL'lik tesbihler alınıp da devlet tarafından, bir makam tarafından birilerine hediye edildi mi? Bunu yakından takip ediyoruz. Umarım böyle bir şey gerçek değildir. Birikiyor Sayın Bakan, konuşamıyoruz maalesef yaratmış olduğunuz gündemden dolayı bunları gündeme getireceğiz. Bununla birlikte atanamayan müsteşarlar vardır. Kaç aylık hükümet oldu?
Fakat atanamayan müsteşarlar vardır. Tabii ki çok şikayet geliyor. Özellikle Ulusal Birlik Partili arkadaşlardan bir bakanın bir müsteşarlığı için kaç kişiye söz verilir ya? Yani biz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak kimseye söz vermeyiz. Liyakata göre seçeriz ilgili müsteşarı. Fakat siz seçim döneminde bir müsteşarlık için kaç kişiye söz verdiniz ve bugün oradaki kavgalardan dolayı ilgili müsteşarları atayamıyorsunuz? Veya mütevelli heyetleri için veya yönetim kurulları için kaçar kişiye, kaç yüz kişiye söz verdiniz de bugün oradaki kurum kuruluşlara gerekli atamaları yapamıyorsunuz. Sayın Başkan, tamam söyleyeceğim. Onu da söyleyeceğim. Onu da söyleyeceğim. Onu da söyleyeceğim. Evet, bununla birlikte iş sözü vermiş olduğunuz vatandaşlar 23 Ocak'a kadar yanımızda durun. 24'ünde işe başlayacağınız dediğiniz kaç daha genç vardır arkadaşlar? Bunlar gelecek, önünüze gelecek, ilçe başkanlarının önüne gelecek, istifalarıyla birlikte gelecek. Sayın Gardiyanoğlu. Evet, devam edeyim. Sayın Başkan, değerli vekiller.
Arkadaşlar, sayın vekiller lütfen, tamam bir miktar müdahale ettiniz, bir şey demedim ama bırakın lütfen konuşmacı sözlerini bitirsin.
Sessizlik rica ediyorum Sayın Bakan.
Daha sonra soru soracaksanız yerinizden elbette hepinize söz vereceğim.
Evet. Evet. Sayın Başkan, değerli vekiller, tabii ki bununla birlikte ormanlık alanlar içerisinde, zaten orman fakiri olduğumuz bir ülke içerisinde bu yıl itibariyle çok büyük kayıplar yaşadık. Nedir bu kayıplar? Yapılamayan ilaçlama yüzünden çam kese böceğiyle ilgili yapılması gereken ilaçlamadan ki bildiğim kadarıyla 1 milyon dolarlık bir rakama tekabül ediyor. Bununla birlikte çok büyük belki de on binlerce ağacı kaybettiğimiz bir yıl geçirdik. Bu 1 milyon doları bulacağız arkadaşlar. Yani bu ilaçlamanın mutlaka ve mutlaka yapılması gerekiyor. Çünkü oradaki kuruyan ağaçların yerine yenisinin dikilmesi çok ama çok daha büyük bir maliyet gerektirebiliyor. Özellikle kendi bölgem için konuşayım. Yeşilırmak bölgesinden başlayarak oradaki ormanlık araziler, Sayın Bakan, özellikle Bademiköy civarındaki arazilerde gerçekten çok ciddi tahribat vardır. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nu gündeme getirmemiz gerekiyordu. Çünkü geçtiğimiz dönem içerisinde gerçekten bu gündeme geldi, düzeltilecek denildi Sayın Özerkan'ın görevden alınmasıyla birlikte. Fakat maalesef değişen bir şey olmadı. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nde tam anlamıyla bir ambargo mevcuttur. BRTK'nın ilkeleri ortadadır. Şeffaf, aynı zamanda da muhalefete söz veren bir yapıda olması gerekiyordu. Fakat maalesef Ulusal Birlik Partisi'nin parti meclisi üyelerinden örgüt başkanlarından ilçe başkanlarına kadar BRT'de yer bulabiliyorken Cumhuriyetçi Türk Partili vekiller bir ambargoya tutuluyor ve söz hakkı burada kısıtlanıyor.
Park yeri nerede, nasıl giremez?
Sayın vekiller, sayın vekiller bitirsin konuşmacı.
Evet, rakamlar ortadadır Sayın Gardiyanoğlu, rakamlar ortadadır. Hangi Ulusal Birlik Partili milletvekillerinin ne kadar çağrıldığı hepsi ortadadır. Bunları açıp bakarsanız aradaki farkı görürsünüz. Evet. Bununla birlikte, tamam çıkaracağım Sayın Gardiyanoğlu, çıkaracağım, hepsini çıkaracağım. Bununla birlikte tabii ki fahiş rakamlar oluşuyor piyasa. Bunların büyük bir kısmı da yerli üretim kalemleri oluşturuluyor. Fakat burada geçtiğimiz hafta bir tartışma yaşandı. Bunun hedefi yerli üretici olmamalıdır. Maalesef burada yerli üreticiyi bırakmayan siyasi anlayıştır, hükümetlerdir. Çünkü her geçen gün üretimden kopan, üretimden koparılan üreticiler vardır. Bu girdi maliyetleriyle birlikte üretime devam etmek gerçekten çok ama çok zordur. Şimdi biz gidip de piyasadan örneğin belli başlı ürünleri satın alırken elimiz yanabiliyor. Büyük rakamlar ödeyebiliyoruz. Fakat burada üreten kesimde kendi girdi maliyetlerini öderken, elektrik faturasını, su faturasını öderken, bununla birlikte gübresini, libazmasını, ilacını öderken gerçekten onlar da çok büyük rakamlar ödüyor. Tabii ki burada önemli olan hal yasasıdır. Hal yasasının hızlı bir şekilde yürürlüğe girmesi, hallerin kurulması ve yeni sistem üzerinden artık bu pazarın oluşması gerekiyor. Bu üreticilere çok büyük bir katkı sağlayacaktır hal yasası. Çünkü burada üreten kesimi koruyacak önlemler alabileceğiz. Bununla birlikte gıda güvenilirliğinin de etkin bir şekilde yapılması sağlanacaktır. Aynı zamanda da burada kıymet tartı bedeli üzerinden de belediyeleri zor durumda olan belediyeler için büyük bir kaynak olacaktır aslında. Buradaki rakamın belki de %1'ini bile kıymet tartıdan kullanamıyoruz. Narinciye gerçekten çok sıkıntılı bir dönem geçirdi fakat bu buzdağının görünen kısmıdır. Esas bu yıldır yaşanacak olan sorunlar. Biz yapmış olduğumuz araştırmalarda Rusya'ya giden örneğin Mandora'nın 800-850 dolar bandında satıldığını gözlemledik. Bize gelen bilgiler bu yönde. Farklı bir bilgi varsa bunun paylaşılması gerekiyor. Rusya bu malın toptan gümrükten alış fiyatı, oradaki tüccarların alış fiyatı 800-850 dolar. Bütün maliyeti, kesimi, paketlenmesi, nakliyesiyle birlikte 400 doları bulmuyor.
Bir sıkıntı
Yani aslında üreticinin 6000 TL gibi bir rakamdan ödenmesi gerekiyorken ortalaması 3'te 1'de kalmıştır. Bugünden tez yok Sayın Bakan. Yurt dışındaki pazar payı için girişimlerin başlatılması gerekiyor. Belki de Dışişleri Bakanlığı'nın da burada devreye girmesi gerekiyor. Çünkü bu fiyatlarla birlikte kesinlikle bu yıl bu girdi maliyetleri kendini döndürmez ve büyük bir ihracat kalemi olan narinciye üretiminden de kopma noktasına üreticiyi getirebilir. Evet, tabii ki gündeme getirmekte vakit bulamadığımız bir diğer konu da Kalkınma Bankası ve Kooperatif Merkez Bankası'ndaki batık krediler.
Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Yani az önce verileri aldım. Web sitesinden güncelse onları paylaşacağım. Yani %30 oranında batık krediler vardır. Kooperatif Merkez Bankası ve Kalkınma Bankası da örneğin. Fakat bu özel bankalarda %5 oranında. Nedir aradaki fark peki? Bu tam anlamıyla seçim dönemlerinde seçim ekonomisi olarak uygulanan siyasi müdahalelerle verilen krediler neticesinde oluşuyor. Buradan bu alışkanlıklardan vazgeçmemiz gerekiyor. Oradaki mevzuatların güncellenip hayata geçmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu bankaları iflasın eşiğine getireceğiz. Kalkınma Bankası gerçekten çok önemlidir. Kalkınacak olan projelere kredi vermesi, hibe vermesi gerekirken bugün maalesef siyasi kimlikler gözetilerek adrese teslim krediler veriliyor. Bunların mercek altına alınması gerekiyor. Kısa bir süre içerisinde Koop Levazım, Kooperatif Levazım, Tükün Sütek'in mali yapılarını dikkatlice izlememiz gerekiyor. Çünkü bildiğim kadarıyla mali yönden sıkıntılı bir pozisyon var buralarda. Bununla birlikte bir kamu sınavı yapılıyor. Gümrüğe istihdam yapılacaktı. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam 40 kişi kazandı olarak ilan edildi. Maliyeden de bunun yetkisi verildi. 25 Nisan'da bitiyor ve bu çocuklar maalesef hala daha istihdam edilememiş. Bunun kısa bir süre içerisinde çözülmesi gerekiyor. Buradan çok ciddi... Buyurun Sayın Gardiyanoğlu. Atandı mı? Umarım öyledir Sayın Gardiyanoğlu. Teşekkürler.
Toparlayabilirsek Sayın Vekil lütfen.
Bitiyor Sayın Başkan ve bununla birlikte atanamayan yönetim kurulu mütevelli üyeleri söylemiştik. Sözlerim bu kadar. Tabii ki bu kadar birikmemesi gerekiyordu. Muhalefetin gündeminin bu kadar birikmemesi gerekiyordu. Fakat belli ki önümüzdeki saatlerde siyaset daha çok sansasyon niteliğindeki haberlere gebe olduğu için yine bir kabine değişikliği gündemdeymiş. Sayın Tatar'ı ikna etmeye çalışıyorlarmış Maliye Bakanı'nın değişmesi için. Göreceğiz. O yüzden bunları dile getirmeye çalıştım. Fakat gerçekten muhalefet olarak biz de zor bir dönemden geçiyoruz. Bu kadar sorunu gündeme taşıyabilecek fırsat vermediniz.
Ben tekrar temize alayım.
Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Ben de yazarım senin şeyi.